Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz.
Onların evinin kaloriferini tamir ederken bir anda duvarda bir gölge belirdi. Arkamı döndüm, Nazlı karşımda duruyordu. Tam o sırada üst kattaki tartışma sesleri yine başladı. Kırılan eşyaların sesi net geliyordu ama ne dediklerini tam anlayamıyordum. Annem yanımda duruyordu. Dudaklarının arasından şöyle fısıldadı: "Bu da hayat mı? Hep kavga, hep gürültü." Üst kat komşumuz Bay Güler ve ailesiydi. Biz alt katta oturuyorduk, onlar üst katta. Sürekli kavga ederlerdi ama nedenini asla anlayamazdık. Küfürler, bağırışmalar, başımı öne eğip duymamaya çalışırdım. Bizim evde böyle şeyler olmazdı. Babam otoriter biriydi ama annem ona çok saygı duyardı. Asla bizim babama saygısızlık etmemize izin vermezdi. Evde bir denge vardı. Abim o huzurlu ortamda büyüdü ve mühendis oldu. Ablam evlendi, yurt dışına taşındı. Bir tek ben kalmıştım onlarla. Ben diğerlerinden daha yaramazdım. Biraz fazla hareketliydim. Emre adında bir arkadaşım vardı. Hep bana derdi: "Baran, senin gibi çılgın biri böyle sakin bir aileden nasıl çıktı?" Haklıydı. Ailemde herkes sakindi, ben hariç. Derslere de ilgim yoktu. Hep futboldaydım. Abim mühendis, ablam ressam. İkisi de iyi üniversitelerdeydi. Benimse tek derdim sahadaydı. Babam okula gitmeye niyetim olmadığını anlayınca beni hemen askere yolladı. "Belki adam olur," dedi. Ama birkaç kez firar ettim. Bu yüzden askerlik sürem uzadı. Askerlikten döndüğümde daha da yaramaz olmuştum. Emre'ye sürekli "Bir kız bulmalıyım, hem beni hem diğer kızları kabul etsin" diyordum. O gün eve döndüğümde ilk dikkatimi çeken şey Bay Güler'in perdesiz pencereleriydi. Annem dedi ki, "Taşındılar, evi kiraya verecekler." O andan sonra evle kim ilgilenecekse bana bırakıldı. Babam sadece "Aile olsun yeter" dedi. Bir hafta boyunca geleni gideni kontrol ettim. Babam iki aileyi onayladı ama ben daha iyisini bekliyordum. Sonunda başörtülü, sesi kısık bir kadın geldi. İki çocuğu vardı. Biri benim yaşlarımda bir kız, diğeri daha büyük bir erkekti. Onları sevdim. Sessiz ve düzgün görünüyorlardı. Kısa sürede taşındılar. O sırada Murat adında biriyle tanıştım. Emre ondan hiç hoşlanmadı ama ben bunu kıskançlık sandım. Murat dedi ki, "Ben bir dükkanda çalışıyordum, işi bırakıyorum. İstersen yerine seni öneririm."
Ben de kabul ettim ama Emre'ye söylemeden. Her sabah dışarı çıktığımda Nazlı'yı görüyordum. Bahçede çiçeklere su veriyordu. Bir gün kendimi tanıttım. Ben Baran. O sadece selam verdi. İsmini bile zorla söyledim. Gözlerime bakmaması bile beni etkiledi. Tanıdığım hiçbir kız böyle utangaç değildi. O farklıydı. O sırada Emre evleniyordu. Onu mutlu görünce ben de hayatımda biri olsun istedim. Nazlı'nın ailesi evi satın almıştı. Maddi durumları da iyiydi. Ben de Murat'ın önerdiği dükkana gittim ve çalışmaya başladım. Babam bilmiyordu. Sadece Murat'la aramızdaydı. İlk ay maaşımı alınca şaşırdım. Çok fazlaydı. Ama kim hayır der ki? O sırada Nazlı'yı ciddi ciddi düşünmeye başlamıştım. Emre'ye söyledim. Galiba komşu kıza aşık oldum. Emre sadece bir kez görmesine rağmen şöyle dedi: Baran, dikkat et. Her şeyi dış görünüşe göre değerlendirme. Emre beni çok iyi tanırdı. Ben gerçekten de hep dışa bakardım. Ama bu sefer farklı olsun istiyordum. 20 liraların ortasındaydım. Artık hata yapmak istemiyordum. 3 ayda güzel bir birikim yaptım. Hayaller kuruyordum. Belki Nazlı'ya açılırım, belki işler yolunda gider, ailesiyle tanışırım diyordum. Bir gün dükkanda eşyaları düzenlerken içeri iki polis girdi. Bana sertçe baktılar. Burada çalışıyor musun dediler. Evet, dedim. Ne kadar maaş alıyorsun diye sordular. Gerçek rakamı söyledim. O anda bileğime kelepçe taktılar. Korktum. Babam öğrenirse çok kızacaktı. Derken içeriye bir narkotik köpeği girdi. Kokladı, arka odaya yöneldi. Az sonra ellerinde birkaç paketle geri döndüler. Bembeyaz, küçük poşetler. O anda neye uğradığımı şaşırdım. Benim hiçbir ilgim yok. Gerçekten bilmiyorum diye bağırdım. Telefonumu istedim. Murat'ı aradım. Ama telefonu kapalıydı. O zaman anladım ki Murat bu işin içindeydi. Neredeyse benim suçsuz olduğum anlaşılmıştı. Ama yine de gerçek suçlular bulunana kadar beni gözaltında tutmaları gerekiyordu. Sürekli sorular soruyorlardı. Murat'la nasıl tanıştığımı sordular ki onu askerlikten tanıyordum. Defalarca aradım ama telefonu hala kapalıydı. Murat ve patron hala bulunamamıştı. O yüzden o gece beni nezarette tuttular. Babam eve dönmüştü ama Emre hala karakoldaydı. Polislere o kadar ısrar etmişti ki sonunda gelip beni görebildi.
Emre bana üzgün üzgün baktı ve dedi ki, "Baran, bak paranın peşinde koşarken kendini nerelere attın. Biliyorum kurtulacaksın ama ya biz? Ya bizim sinirlerimiz, endişemiz?" Artık dayanamıyordum. Evet, bir erkek olabilirim ama benim de duygularım vardı. O baskının altında eziliyordum. Gözyaşlarım süzüldü. Ben bunu Nazlı için yapmıştım. Hemen para kazanıp düzgün bir hayat kurmak istiyordum. Emre gözümün içine bakarak şöyle dedi. Bir hayat kurmak istiyorsan önce başka şeyleri yoluna koymalısın. Sence ben en başta zengin miydim? Emre haklıydı. O ve eşi birlikte sıfırdan başlamışlardı. Hala birlikte çalışıyorlardı. Birbirlerine olan sevgileri sayesinde ayakta kalıyorlardı. Ertesi gün yine beni Murat'ı aramam için zorladılar. Defalarca mesaj attım ama hala cevap yoktu. O günlerde kendimi çok kötü hissediyordum. Ailemden utanıyordum, çocukça davranmıştım. İçten içe biliyordum, bu düşüncesizlik beni iyi bir yere götürmeyecek. Yaklaşık bir hafta nezarette kaldım. Sonunda Murat'ın konumundan yerini tespit ettiler. Ama yine de beni bırakmadılar. Önce onayla "Bu kişi gerçekten Murat mı?" dediler. Telefonumu aldım, birlikte askerlikte çekilmiş fotoğraflarımızı gösterdim. Ama yine de beni serbest bırakmadılar. Murat'ı gördüğümde o kadar sinirlendim ki karakolda olduğumu bile unuttum, bağırmaya başladım. Polisler, "Kefil getirmezsen serbest bırakmayız" dediler. Ama ne Emre'nin ne de abimin üzerine kayıtlı bir ev yoktu. O sırada babamla Emre kefil meselesini konuşuyorlarmış. Tesadüfen Bay Ahmet, Nazlı'nın babası, onları duymuş. Gelip, "Evi biz satın aldık, tapu benim üzerimde. Eğer isterseniz kullanabilirsiniz" demiş. Babam ne kadar itiraz ettiyse de Bay Ahmet ısrar etmiş, eve gidip tapuyu almış. Tüm bunları karakola geldiklerinde öğrendim. Bay Ahmet'in elindeki tapu sayesinde serbest kalacağım ortaya çıkmıştı. Ama içimde büyük bir utanç vardı. Acaba hala bana güveniyorlar mı? Hala iyi bir çocuk olduğumu düşünüyorlar mı diye düşünüyordum. Kafamı yere eğmiştim. Bay Ahmet bana döndü ve şöyle dedi. "Baran, sen bir hata yapmadın. Ama bu sana bir ders olsun. Herkese kolayca güvenme. Biraz daha akıllı ol." Gülümsedi. "Biz gençken bu tür olaylar çok olurdu. Sen de yaşlandıkça akıllanırsın ve parayı nasıl kazanacağını öğrenirsin."
Bu sözleri duyunca içim rahatladı. Eve döndüğümde annem tütsü yakmıştı. Nazlı ve annesi de bahçedeydi. Bay Ahmet'in sözleri kulaklarımda yankılanıyordu. Ben sadece saflığımın cezasını çektim. O günden sonra Nazlı'ya olan ilgim daha da arttı. Kendimi onların ailesine karşı borçlu hissediyordum. Bay Ahmet'in davranışları beni çok etkilemişti. Mantıklı, olgun bir adamdı. Ama iş bulmak çok zordu. Sabıkam olduğu için kimse güvenmiyordu. Neyse ki Emre bana bir iş ayarladı. "Baran," dedi. "Bu işten büyük paralar kazanamazsın ama iş iştir. Kendini kanıtlarsan maaşın artar." İş kalorifer tamiriydi. Kabul ettim. Artık hayal kurma zamanı değildi. Gerçeklerle yüzleşmeliydim. Bu defa babama danıştım. "O iş Emre'den geldiyse iyidir, git," dedi. Ertesi gün işe başladım. Sabah akşam ayaktaydım. Maaşım düşüktü, ilk ay gündelik alıyordum. Sözleşmeli bile değildim. Ama artık sadece işime odaklanmıştım. İnsanlarla fazla samimi olmuyordum. Bu bana iyi gelmişti. Ev ev dolaşıyor, işimi yapıyor, çıkıyordum. Bazen yalnız yaşayan kadınlar oluyordu. Beni evde yalnız yakaladıklarında çeşitli teklifler sunuyorlardı. Ama hepsini görmezden geldim. Belki şirket beni test ediyor diye düşündüm. Akıllıca davranmalıydım. O günlerde Bay Ahmet, eşi ve oğlu bir dava için şehir dışına gideceklerdi. Nazlı evde yalnız kalacaktı. Annesi bizim annemle konuştu. "Nazlı size emanet," dedi. Biz de kabul ettik. İçimden daha iyi ne olabilir ki? Nazlı'ya göz kulak olacağım diyordum. O günlerde işten döndükten sonra her akşam pastaneye uğruyordum. İki tane tatlı alıp eve geliyordum. Bahane belliydi. Nazlı'yı görmek. Eve varmadan önce onların kapısını çalıp tatlıyı veriyor. O da utangaç bir şekilde teşekkür edip içeri geçiyordu. Sonra kendi evimize dönüyordum. O süreçte Nazlı'nın ne kadar edepli ve ölçülü biri olduğunu çok daha iyi anladım. Özellikle işim dolayısıyla karşılaştığım insanlarla kıyaslayınca. Bir gün bir eve kalorifer tamiri için gittim. Kadın yalnızdı. Normalde böyle durumlarda kapıyı açık bırakmalarını isterdim ama "üşüyorum" bahanesiyle kapıyı kapattı. Oysa hava ılıktı. Bir şey demedim. İşime odaklandım. Tam tamirat yaparken duvarda bir gölge belirdi. Döndüm, kadın arkamda durmuştu. Hem de oldukça uygunsuz bir kıyafetle. Yanıma gelip oturdu. "Ne o? Daha önce kadın görmedin mi?" Ne kadar kendime hakim olmaya çalışsam da insanım sonuçta. Gözümü hemen kaçırdım. Çıkmak isterken elimi tuttu. Sertçe baktım ve dedim: "Bazı insanlar gibi değilim ben. Sınırlarım var ve birine bağlıyım.
Elimi zorla kurtardım ve çıktım. O an şunu anladım. Her zaman suç erkeklerde değil. Bazı kadınlar da evli olmalarına rağmen sadakatsiz olabiliyor. Kadının salonunda düğün fotoğrafı asılıydı ama bana böyle bir teklifte bulunuyordu. Yolda hep düşündüm, gerçekten kime güvenebilirim? Ama Nazlı hepsinden farklıydı. Kendini bilen, mesafesini koruyan biriydi. Aylarca tanışmamıza rağmen tek bir yanlış söz duymamıştım ondan. Hatta bir gece tesadüfen ikimiz de evde yalnızdık. Ama ne ben kapısını çaldım ne de o ışıkları açık tuttu. İkimiz de yanlış bir izlenim bırakmak istemiyorduk. Bunları hep Emre'ye anlatıyordum. O da bana hep şöyle diyordu: "Artık akıllanmaya başladın, kararlarını düşünerek alıyorsun." Yaşadıklarım bana çok şey öğretti. Özellikle işte kadınlardan gördüğüm bazı tavırlar, sınırların ne kadar önemli olduğunu fark ettirdi. Nazlı'yı defalarca sınadım ama her seferinde güvenimi kazandı. O dönem tek derdim maddiyattı. Bir de korkum. Ya biri gelip Nazlı'ya talip olursa? Çünkü kimseye Nazlı'ya olan ilgimi söylememiştim. Ama küçük bakışlarından, bazen pencereden gizlice beni izlemesinden onun da bana karşı bir ilgisi olduğunu hissediyordum. Ama yine de emin değildim. Anneler çocuklarını hemen anlar ya, benimki de öyleydi. Baran, neden bu aralar böyle huzursuz gibisin diyordu. Cevap veremiyordum. Ne diyeyim? Aşık oldum mu? Kolay mı öyle şeyleri aileye anlatmak? Ama annem diretti. Yoksa seni evlendirme zamanı geldi mi dedi. O an utanıp başımı eğdim. Yanaklarım kızarmıştı. Annem yanımda oturdu, gözlerimin içine bakarak sordu. Hangi kız? Ailesi kim? Eğer bana söylersen annesiyle konuşurum, için rahat eder dedi. Ben hala susuyordum. Bir anda gözümün içine baktı. Yoksa Nazlı'ya mı aşık oldun? Sanki yerimden zıpladım. Yok anne, ne diyorsun sen? Dedim. Ama bu tepkim her şeyi ele verdi. Annem kahkahayı bastı. Eğer ona aşıksan işimiz kolay. Annesiyle arkadaşım, babası da seni çok seviyor. Konuşayım ben. Annemin bu kadar istekli olduğunu görünce artık durmadım. Ama Nazlı'nın fikrini bilmiyorum dedim. Annem güldü. Annesi dedi ki son zamanlarda birkaç talip gelmiş ama Nazlı hepsini reddetmiş. Belki de sebebi sensin. Annem bu işlerde çok iyiydi. Aile içinde bile birçok kişiyi evlendirmişti. Hemen babama söyledi. Babam da bana anlamlı bakışlar atmaya başladı.
Ertesi gün annem Nazlı'nın annesini arayıp eve davet etti. Ve o gün ona benim Nazlı'ya olan ilgimi anlattı. Bay Ahmet beni sevdiği için hiçbir engel çıkmadı. 2 gece sonra kız istemeye gittik. O akşam Nazlı'yla ilk kez uzun uzun konuştuk. Onun ne kadar içten, ne kadar düzgün biri olduğunu o zaman daha iyi anladım. Bir ay boyunca görüştük, tanıştık. Her geçen gün ona olan sevgim daha da artıyordu. Ve Bay Ahmet bir gün şöyle dedi: Parayı dert etme. Önemli olan helal kazanç ve birbirinize destek olmanız. Ve biz kısa sürede evlendik. Ben o evliliği elde etmek için nelerden geçtim kimse bilmez. Şimdi o olayların üstünden 3 yıl geçti. Hala çocuğumuz yok, düşünmüyoruz da. İkimiz de maddi olarak güçlenmeye çalışıyoruz. Her Emre ile yalnız kaldığımızda geçmişi konuşuruz. O hep der: Baran, karakoldaki olay zordu ama sana öyle bir ders verdi ki artık hiçbir şeye acele etmiyorsun. Ve haklıydı. Artık kalorifer tamir şirketinde kadrolu çalışıyorum, maaşım iyi. Nazlı da sanatla uğraşıyor, ders veriyor. İkimiz birlikte çalışıyor, birlikte yaşıyoruz ve en önemlisi huzurluyuz.